Evet arkadaşlar, böldüğüm yerden devam ediyoruz. Az önce telefonum %99'u kullanıyordu. Neyse arkadaşlar. Ben zaten kapanışı yapmak için şey yapmıştım. Buraya yayınlayacağım. Belki bunu shorts yaparım. Belli olmaz. Ama shorts yapmam ya, imkansız. Arkadaşlar shorts yapmam imkansız. Yani o yüzden yeni sesimi beğendiyseniz beni like atın ve bir abone olun arkadaşlar. Yeni sesim çok güzel. Evet arkadaşlar. Canlı yayın çekmek istiyorum. 60 abone olalım. Zaten köydeyim arkadaşlar yani. La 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 la. Ben ne diyorum? Tövbe. Neyse. Size böyle bir şarkıyla bitirmek istiyorum. <laughs> Evet arkadaşlar. Abonelikler, etkinlikler. Sizinle birkaç şeye başlayalım. Bakalım. Bir dakika. Video kendi kendiliğinden kapanırsa zaten bakıyorum öylesine yani.
Alo genç. Alo gençler. <laughs> Gidelim bakalım, oraya ulaşacağız.
Bu ne?
Saturno Saturnita.
Bu ne? Niye birisini ters yaptın abicim? Ne alaka?
Denizaltılar bu kadar sessiz kalmayı nasıl başarıyor? Her şey düşman.
Bilmiyorum. Bu adam da kendini kopyalıyor zaten.
ルビーちゃん。
Bu ne ya?
何が好き？
Bu ne ya? Bu ne ya? Bu ne ya? Bu ne? Bu ne? Bu ne? Of of of. Bu ne ya? Bu ne? Ne alaka?
Bura nasılsın? İyi misin Boris?
Anne bak. Dada.
Evet arkadaşlar, şu anda müsait değilim. Bu videodan bu kadar olsun arkadaşlar. Görüşürüz arkadaşlar. Bay bay arkadaşlar.